Ne oldu kız? Ne oldu yine?
Dövdüler beni.
Selam veren altın bulsun.
Aa, misafir mi var?
Hayrola kız, gündüz uğramazdın sen.
Yuva ücretini getirdim müdür hanım. Takdim edeyim.
Bu ne ağızlar böyle kız, zenginlerle yata yata bayağı adap öğrendin.
E görgümüz artıyor tabii bir yerde.
Gördüğün artıyor da ondan.
Estağfurullah abla. Senin eline su dökebilir miyiz orospulukta? Sen yenisin galiba. Kıpkırmızı oldu bu be. Sen daha lafını duyunca bu kadar kızarıyorsan kendini görünce ne oluyorsundur kim bilir. <laughs> Kendiminkinden güzel meme ilk defa görüyorum be.
Gençliğimde benimkileri görmedin de ondan.
Altında kalem duruyor mu kız? Ha?
Ay kız, seni kerhaneye sözlü mülakatla mı aldılar, bir dur. Allah Allah, ağzı şeyinden çok çalışan orospuyu da sende gördüm. Bir fırsat vermedi ki tanıyalım kızı. Sen kimsin kızım?
Ben Donatella.
Yok yok o değil, normal adını sordum.
Normal. Aa, ben Hazan için gelmiştim.
Ha, şu yeni gelenler. Söylesene be kızım. Mehtap ben. Bu da Selvi. Gelirken görmüşündür. Dışarıda var bir tane böyle bir Ali Kıran baş kesen bir şey. Dikilip duruyor, onun anası.
Anam bir çocuk bu kadar babasına çekmez ki.
Boktur kokar, huydur çeker.
Şimdi de tutturmuş mafya olacağım diye. İşte o zaman yan basarız. Bu orospu çocuğu, katil anası, şahtık şahbaz olduk.
Altında duruyor dediniz ya, kalem neyin altında?
Meme kız meme. Çıplak memenin altına kalemi koyuyorsun enlemesine. Duruyorsa sarkmış o meme, at çöpe.
<laughs> Ay götüm sende. Sen gençliğimde görecektin benim memelerimi. Altında kuş tüyü bile durmazdı vallahi. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nı koysan kıpırdamaz.
Hadi ablam ben bir oğlana bakıp kaçayım. Sana da kolay gelsin.
Hadi.
Tanıştınız mı? Mehtap Hanım bu.
Tanıştık tanıştık. Hadi sen Hazan'ı çağır da gelsin.